M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli özellikle son dönemlerde yapmış olduğu konuşmalarda yanlış telaffuzları, tarihleri yanlış hatırlaması, olayları yanlış e, isimlendirmesiyle gündemde ve e, benzer bir durum daha yaşandı. Sivas'ta e, konuşma yaptı partisinin mitinginde ve tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'a oy istedi seçmenlerden ve konuşmasının bir bölümünde Pir Sultan Abdal'ın dediği gibi ifadelerini kullanarak aslında sosyalist şair Adnan Yücel'in Yeryüzü Aşkın Yüzü Oluncaya Dek şiirini okudu. Video mevcut, hemen bakalım.
Pir Sultan Abdal'ın dediği gibi bin kez kırdılar dallarımızı, bin kez budadılar. Yine çiçekteyiz iş, işte yine meyvedayız.
Evet, Bahçeli'nin şiiriyle birlikte